Selamlar hepinize arkadaşlar. Fitbol Man kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Bugün FIFA 21'de güzel bir içerik paylaşacağım. Yani ilk bölümünü paylaşacağım daha doğrusu, Fenerbahçe kariyerini. Ama nasıl bir kariyer olacak bu Fenerbahçe ile? Fenerbahçe'yi Premier Lig'e yerleştirdik arkadaşlar. Premier Lig'de başarılı olmaya çalışacağız. Kadromuz bu şekilde. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şu an için, yani zaten Premier Lig için bayağı bir transfere ihtiyacımız var. Buna karşılık bütçemizi de 73 milyon euroya kadar çıkardık. 50 milyon euroluk bir aktarım yaptık. Devir yaptık diyelim. Kadromuz bu şekilde. Şu an için göze çarpan bir baba stoper lazım diyorum ben. Ve bir sağ kanat oyuncusu lazım. Ve bunlar için çabalayacağız en önemlisi. Bir tane de santrfor alabiliriz. Yine göndereceğiz oyuncularımızın çoğunu. Bu şekilde şimdilik ve bir transferlere geçelim. Tabi hazırlık turnuvamız falan da var ama bunlara atlayacağız. Transferlerimizi yapacağız. Daha sonra da 2-3 maç oynayıp bölümü bitireceğiz. Birinci bölüm bu şekilde olacak. Hemen transferlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık. Hemen göstereceğim takımımızın kimler geldi, kimler gitti. Şöyle bakalım. Baktığımız zaman baba stoper diye transfer ettiğimiz isim Gabriel Paulista oldu. Gabriel Paulista'dan sonra Santrfor'a Zlatan İbrahimovic'i getirdik. Zlatan İbrahimovic 83 mevcut yeteneği var hala İbrahimovic'in. Yaşına bakmayın, İbrahimovic'in katkısı çok büyük olacak takımımıza. Paulista'nın da 82 mevcut reytingi. Daha sonra Marko Livaja'yı getirdik. Livaja aslında Santrfor'dan ama ben OF'ye çevirdim Livaja'yı. İbrahimovic'i yedekleyebilir. Yine ofansif orta sahada yedek olarak oynayabilecek bir isim Livaja, 27 yaşında. Shakhtar Donetsk'ten Dodo'yu getirdik. Yeni Dani Alves diyorum ben Dodo için. Gerçekten harika bir oyuncu. 90 hızı var, sprint hızı. Tam bir bek oyuncusu. Stopere bir diğer takviye Zinho van Heusden. Belçikalı stoper. Standard Liège'den geldi. 12 milyon euroya aldık onu da. Daha sonra kalemize bir takviye yaptık. Altay Bayındır daha yani Premier Lig için şu an daha erken diyorum Altay için. 73 reytingi vardı Altay'ın. Vaslik'i getirdik. Thomas Vaslik 82 reytingi var. Ve sol kanada, yani sol ve sağ kanatta oynayabilecek bir isim. Pedro Neto'yu aldık. 76 mevcut yeteneği var. Pedro Neto'nun da yine hızlı bir oyuncu Neto da. Daha sonra Valencia'yı gönderdik Hertha Berlin'e. Dirar'ı Başakşehir'e gönderdik. Şu an gerçekte de adı geçiyor Dirar'ın Başakşehir'le. Ve Ferdi'yi kiraladık Braga'ya. Frey'i gönderdik Sheffield United'a. Caner'i Southampton'a gönderdik. Şu an bir sol bek yedeğimiz yok aslında. Zayt'ı Rennes'e gönderdik. Zanka'yı Wolfsburg'a. Bu şekilde transferlerimiz. Hemen kadroyu bir göstereyim, dizilişimizi.
Birkaç maçı da simüle ettik. Şu an OF olarak oynuyor Livaya. Önünde İbrahimovic var. Solda Perotti, sağda Neto. Ortada Ozan ve Gustavo ikilisi. Sol bekte Novak. Stoperlerde Paulista ve Serdar Aziz var. Sağ bekte Nazım Sangare görünüyor ve Vatsik'te kalemizde. Kırmızı kart cezalıları var. 3-4 maçı simüle etmiştim. Çok iyi durumda değiliz aslında ligde. 19. sıradayız. 2 maç beraberlik, 2 mağlubiyetimiz var. Burnley ve Chelsea'ye yenildik. West Ham United'da berabere kalmıştık. Diğer berabere kaldığımız takım da Everton'dı sanırım. Fazla şey yapmayalım, hemen önümüzdeki maça gidelim. Leicester City ile oynuyoruz. Leicester City maçına gidelim. Evet, Leicester City maçına doğru gidiyoruz ama bir transfer teklifi var, hemen bakalım. Deniz Türüç'e. Ara transfer döneminde bize para lazım yani. 7.600 8'e bağlarız ya. Deniz Türüç 8 milyon euroya Ajax'ta. Tisserand'ı kiralık istiyorlar. Tisserand'ı kiralamayı satarız anca. Hiç direnmeyeceğim. Direkt veriyorum Harun'u Osasuna'ya 2.450'ye. Baktığımız zaman eksikti. Serdar Aziz var eksik, önemli eksik olarak. Başka da herhangi bir isim yok. Hemen maça geçelim. Evet, rakip Leicester. Leicester başladı mücadeleye. Zlatan İbrahimovic'li Fenerbahçe bakalım neler yapacak Leicester City karşısında. Günter. Christian Günter. Adamsın Vaslik. Burada <laughs> nefesimi tuttum.
Well, his ability on the ball is second to none. Just watch how close he keeps the ball to his feet and lures defenders.
Barnes vurdu. Barnes'ın vuruşunu iyi çıkardı Vaslik. Şimdi köşe vuruşunda Barnes ve Cengiz var. Ama oraya girdik. Hadi, hadi Perotti. Hadi Perotti. Pedro Neto hızlandı. Vallahi hızlandı, gidiyor adam. Neto'dan orta. Gelmedi Perotti'ye ya. İyi pas yaptık. Livaya şimdi aldı. Livaya döndü İbrahimovic. İbrahimovic'ten tekrar Livaya'ya. Livaya. Livaya. Livaya attı Livaya. Marko Livaya'nın golü. İbrahimovic'in asisti. Girmedi sandım ben. O yüzden bir sustum. Bak. Müthiş pas şurada İbrahimovic'ten. Livaya çok sakin vurmuş ya. Çok yavaş gitmiş. Süzüle süzüle gitmiş top. Premier Lig'de ilk golü Marko Livaya'nın da 1-0 öndeyiz Leicester City karşısında. Ozan Ndidi'den sıyrılamadı. Faul yaptı Ndidi. Bir şansımızı denesek mi ya Ozan'la? Ya da İbrahimovic var, ne gerek var Ozan'a? İbrahimovic ah, farkla gitti. İyi vurdu ya. <laughs>
Long range free kick
Kalite abi işte. Fenerbahçe her zaman kalite dediği gibi Emre'nin. İlk yarı skoru 1-0 öndeyiz. Leicester City karşısında. Hemen ikinci yarıya geçelim. Başlayalım direkt. İkinci yarıda da işler bu skoru korumaya çalışacağız açıkçası ikinci yarıda. Biraz daha.
for the second half.
Adamsın Gustavo. Adamsın Gustavo. Şimdi ani atak şansı İbrahimovic. Döndü tekrar aldı İbrahimovic. Ama yavaş kaldı İbrahimovic.
Selling club happy, buying club happy.
Liverpool'da Modric'i almış. Alakasız yani. Almazlar gerçi. Zaten Modric gitmez. Adamsın.
Clean challenge. Good thing from his point of view.
Dön. Nereye dönüyorsun? Nereye dönüyorsun?
Cengiz Ünder.
Kaleye girdi, kaleye girdi. Saçma sapan bir hata yaptık ya. Nazım Nova atsın diye uzun oynadım.
A level contest. 1-1.
Döndü dolaştı girdi kalemize anasını satayım.
The coach, he's not happy at all. He wants more from this team.
Tekrar Livaya dışarı attı Livaya. Ne yaptın Livaya? Schmeichel kurtardı da. Of, gitti güzelim gol pozisyonu. Orta şimdi hadi İbrahimovic. Vur kafayı. Vur lan. Ulan Ozan. Ozan döndü.
Pedro Neto.
Nefis indirdi Neto.
A chance maybe for
Nazım Sangare. Orta hadi İbrahimovic. Vur.
And you need your defender to take.
Ah be. Dönen topu alamadık.
Losing possession here. Well, it's come down to the final 20 minutes here.
Araya biz mi girdik orada?
And they'll get ready for the throw-in.
Yok. Onlardan çıkmış top.
Tielemans.
İyi geldi. Leicester City.
Well, they're on the scent of something
Harvey Barnes, Van Hausen var karşısında. Ortayı da yaptı ama Vaslik.
Well, away. Can they nudge in front late on here? Able to close down the shot.
Savunmadan döndü orada top.
Splendid.
Bir Samatta takviyesi yapalım takıma hemen Livaya'nın yerine.
A fine block. Very quick thinking there.
Güzel aldı. Yürü İbrahimovic. Bıraktı, harikasın. Hadi Ozan. Hadi Ozan. Sen busun zaten, hadi Ozan. Endidi'den de sıyrılırsın Ozan.
16.
Ah, açtık, çok açtık.
And unable to keep
Ozan oyunda harbiden gerçekteki gibi atıyor koşuyor, atıyor koşuyor yani, başka bir şey yok. Samatta.
productive, really.
İbrahimovic yine uzaktan denedik İbrahimovic'le Schmeichel.
Well, this corner could be pivotal.
Ön direğe doğru bir orta. İbra dışarı attı bu sefer de İbra.
Losing all the
İbrahimovic. Köşe vuruşunda İbrahimovic'le gole çok yaklaştık ama dışarı attı İbrahimovic.
Ricardo Pereira.
Önümüzdeki maçlarda İbrahimovic'i OF'de oynatıp aslında Samatta'yı santrfor yapabiliriz.
Now Fuchs.
Samatta yani Liva'ya göre biraz daha teknik bir isim. Gustavo dokundu orada Barnes'a ve maç bitti. Leicester City 1, Fenerbahçe 1. Leicester deplasmanda kötü bir skorla ayrılmadık. İyi bir skor 1-1. Röportajı yapmayacağım. Hemen Arsenal maçına doğru gidelim. Evet, Arsenal maçına geldik. Deniz Türüç satılmamış. Gitmemiş Deniz Türüç. 11 bu maçta bu şekilde. Geçen maç dediğim gibi İbrahimovic'i OF'ye çektik. Samatta'yı forvete koyduk. Hemen maça geçelim. Evet, bu sefer evimizde oynuyoruz. Aubameyang'ı gördük. Maddison'ı da transfer etmişler bu arada, onu da söyleyeyim hemen. Sıyrılamadı tabii ki Aubameyang. Ozan koş oğlum. Ceballos kim Ozan? At Perotti'de. Hadi İbrahimovic. Hadi Zlatan. Hadi Zlatan, ah be. Rob Holding. Thomas Partey. Uf, sol kanat bomboş. Leeds United 3. mü ligde? Vay. Ha, bu arada arkadaşlar söylemedim. Biz Fulham'ın yerine girdik Premier Lig'e. Şimdi Leeds ile Fulham en düşük bütçeli iki takımdı. İkisinden birinin yerine girecektik. Dedim Leeds yıllardır Premier Lig'e çıkamıyor. Bence Leeds hak ediyor diye düşündüm. Premier Lig'de oynamayı. Adamlar gerçekten hak ediyorlarmış yani. Performans da ortada bu. Maddison adamsın. Zlatan. Neto koştu. Hadi Neto. Hadi Neto. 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 İçeri girdi, verdi pasını. Vur! Ah! Leno.
These two sides, another draw today for me.
Müdahale. Paulista olmadı orada Maddison. Aubameyang. Aubameyang. Samatta ile Liva'yı bir değiştirelim. Samatta sakatlandı.
Nice looking pass.
Gabriel Martinelli.
Chance to cross.
Çocuk da çok yetenekli. Gördün ne yaptığını.
Cutting the ball back.
Maddison. Serdar Aziz'in müdahalesi. Yapma Serdar.
Penalty kick.
Serdar Aziz'in yaptığı hareket.
He can consider himself
Penaltıyı kullanacaklar Aubameyang'la. Hadi Vaclik. Vaclik uzandı. Vaclik uzandı. Aubameyang'ın penaltısını kurtarıyor Thomas Vaclik.
challenge.
Perotti. Perotti hızlıdır herhalde Ceballos'tan da artık. Evet ya adam.
Can they do something on the counter?
Hadi Ozan. Hadi aslanım. Sağ kanada güzel gördü.
Could become a teammate.
Orta. Ah be, gelmedi. İndir. Olmadı.
Maitland-Niles.
Neyse biz Mesut'u aldık, gerisi önemli değil. <laughs> Gerisi ne yaparlarsa yapsınlar bu saatten sonra. Kaybettik. Beler abi. Offside yok mu? Yok dedi. Orta. Vatslik. Güzel. Çık Ozan.
Well, they've jumped in front, Lee. That's the most important thing. Your assessment so far?
Ver ibrahimovic. Adamsın. Hadi Neto. Hadi Neto. İbrahimovic'in golü. İbrahimovic. Son ana kadar nefesimi tuttum resmen vursun diye. İbrahimovic hoş geldin Fenerbahçe'ye. İşte Neto'ya bıraktı. Neto iyi getirdi burada.
To ask where his back was, but in the end, he's thinking now.
Bıraktı. Sokratis mi o? Evet, Sokratis. Fenerbahçe'ye transferi gündemde Sokratis'in de. Sokratis'e çaresiz bırakıyor Leno'yu. Zlatan İbrahimovic. Beraberliği yakaladık. İkinci yarıyı başlamadan, ilk yarı bitmeden diyelim. Takım yavaş yavaş oturdu. İşte böyle. İbrahimovic aldı ama ilk yarı bitiyor. İlk yarıda bir birlik eşitlik var. İbrahimovic yani formada çok yakışıyor İbrahimovic'e. İkinci yarıya başlayalım hemen.
And Aubameyang now.
Of, Aubameyang çok güzel döndü.
Well, he made that interception look routine.
Neredeyse gidiyordum kaleye doğru. Kaleye doğru Watzlik nefis çıkardı Aubameyang'ın şutunu. Maçtan da en azından bir beraberlikle ayrılırsak önümüze bakarız gibi. Orta geliyor. Kafa vuruşu geldi orada. Savunmamızdan. Karim Beler abi.
The Gunners have lost the ball.
Hemen uzun top Perotti'nin önüne. Perotti.
Well, Zlatan Ibrahimovic can be so difficult to keep.
Bala göte geçtik orada. Tövbe estağfurullah. Perotti.
Well, it's never his backside.
Faul. Bizim. Evet şimdi Zlatan'la vuracağız. Zlatan İbrahimovic! Zlatan İbrahimovic! 2-1. Free kick'ten Zlatan İbrahimovic'in golü. İzleyelim tekrar. Bağırmayın öküz gibi. İşte İbrahimovic öyle sakin vurmuş ki. Yani köşeye plaseyi.
Brilliant technique, super goal.
Barajda hiç zıplamamış ama yani Leno'nun da yapacak bir şey yok. İbrahimovic'in golü. Premier Lig'e tekrar hoş geldin diyelim İbrahimovic'e. 2-1 öndeyiz Arsenal karşısında.
Arsenal players. It's Arsenal facing Norwich City.
Partey.
Knockout football, Derek, you know it's my favourite. Properly focused.
İçimden bir ses bir penaltı daha yaptıracağım gibime geliyor ama Watzlik aldı. Adamsın Watzlik.
Nketiah! Nketiah! Arsenal beraberliği buldu Nketiah'la. Bir Mehmet Thiam değişikliği yapalım. Belki hızını kullanırız Thiam'ın. Dodo.
Nothing positive comes of it, unfortunately.
Döndü. Harika.
It's with Livaja.
Levi da güzel döndü. İkinci rakibinden sıyrılamadı Marko Liva'ya. 90 artı 2 artık. 2-2'lik eşitlik. Maç da böyle bitti. Bu maçtan da beraberlikle ayrılıyoruz. Özür dilerim.
Well, Derek, goals, exciting.
Arsenal karşısında da beraberlik. Zaten paso berabere kaldık. Daha galibiyetimiz yok ligde. Röportajı bir yapalım hemen. Evet. Beraberlik aldık Arsenal karşısında da. Önümüzde kupa maçı var zaten. O maçı simüle ederiz. Bakalım bir kupa maçından sonra Sheffield United'da oynuyoruz. Sheffield maçından sonra da Manchester United ve Tottenham maçları var. Önümüzdeki bölümde 5 maç oynarız muhtemelen. Daha sonra bölümü bitiririz. Bu bölümde şimdilik böyle kalsın. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere diyelim. Yorumlara isteklerinizi ve önerilerinizi yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Gerçekten güzel bir seri olacak bu FIFA serisi, Fenerbahçe'yi Premier Lig serisi. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.